Sabah namazınızı kılın, tesbihatı yapın. Sonra 15 gün boyunca şöyle dua edin. Ey zayıfların yardımcısı, ey fakirlerin hazinesi, ey gariplerin sahibi, ey düşmanların kahredicisi, ey gökleri yükselten, ey nimetler sahibi, ey belaları kaldıran, ey hüzünleri defeden. Bu duayı yaptıktan sonra kalbinizden geçenleri Allah'tan isteyin. 15 gün boyunca bu duaya devam edin. Cenab-ı Hakk'ın ihsanını ve ikramını hissedeceksiniz.